Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bitcoin 98 bin doların altına düşmemekte ısrar ederken Ethereum 3300'de ben çivi çaktım, buradan da daha aşağıya inmem diyor. Ama bunların yanında durur mu Dogecoin? Vurdu gitti, 47 sentleri gördü. Yani 5 seviyesinden aldıktan sonra yaklaşık 9x yükseldi arkadaşlar. Herkesin gözü şu anda Bitcoin'de. Efendim 15 bin dolardayken Bitcoin alsaydık şimdi şu kadar karımız oluyordu. Ne kadar oluyordu abicim? 6x karın oluyordu. Dogecoin aylarca yaklaşık 6 ay boyunca 0.5-0.7 aralığında takılmıştı. Oralardan alan birisi şu anda yaklaşık 9x karda. Yani Bitcoin'e oranla çok daha karlı bir durumda Dogecoin. Doge'nin bu yükselişi meme tokenlarda da hafiften de olsa bir yükseliş gösterdi. Ne oldu? Bizim Shiba'mız yaklaşık %6, %7 yükselerek 4.027 seviyesine gelirken Bone 53 sent civarında takılıyor. Yine söylüyorum, yine söyleyeceğim ve bunu sürekli devam edeceğim arkadaşlar. Shiba, Pepe, Floki bunlar bir yerde zaten Dogecoin'i takip edecekler. Dogecoin'in 9x yaptığı yerde ne Shiba'sı, ne Pepe'si, ne Floki'si aynı yerinde kalması zaten düşünülemez. Ki Dogecoin açısından 1 dolar bir psikolojik sınırdır. 2021'de Michael Saylor'la, Barry Silbert'le Elon Musk iddiasına bile girmişlerdi 1 dolarına. O gün bir gün gelecek. Dünyanın en zengin adamı bunu uçuracak. Kendi projelerine bunu ödeme yöntemi olarak kullanacak ve hayal bile edemediğimiz Amerika Birleşik Devletleri gibi dünyanın en büyük gücünün bir departmanı, bakanlığının adı Doge oluyor. E peki bu Doge'yi uçurmaz mı? Hem Doge'yi uçurur hem de diğer meme tokenları uçurur. Başta Shiba ve ailesi olmak üzere. Shiba'yı aşağı yukarı diplerden 5-6 kat yapmış. Pepe yapmış, Floki yapmış, Bonku Bomesi yapmış, Boyak yapmış. Kim yapmıyor abi? Tek yapmayan bir tane var bu meme furyasının içinde, Bone. 40 cent dip olarak sayalım. 40 senti dip say 52. %25, %30'luk bir yükseliş bizlere ve Bone'ye tamamen yetersizdir. Yarın öbür gün diyelim ki 45 sente düştü. Bu Bone'nin daha fazla yükseliş potansiyeli taşıdığı gerçeğini asla değiştirmez. O yüzden orada lütfen yorumlar kısmına gelip Efendim Dogecoin uçuyor, Shiba uçuyor da bu Bone niye uçmuyor? Abi onu açıkladım şimdi. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Zaten şurada Bone'yi konuşan 3-5 kişi varız. Onlardan birisi olduğum için devam edeceğiz. Bekleyeceğiz. Günü gelecek ve Dogecoin gibi o da yükseliş serüvenine katılacak. 3 yıl boyunca Dogecoin niye yükselmiyor deniliyordu. Şimdi Dogecoin yükseliyor, Bone niye yükselmiyor deniliyor. Yarın Bone yükselecek. Efendim Jake VR neden yükselmiyor? O yükselecek. MBOX neden yükselmiyor? Gala niye yükselmiyor? Bu serüven sürekli böyle maalesef gidecek. Döngü böyle. Herkes de yeni yatırımcılar geldikçe de eskilerin söylediği cümleler devam ediyor ve maalesef aynı cümleleri kullanarak ömrümüz geçiyor. Amacımız para kazanmak. Kazandığımız parayı haliyle, kat'iyle ve kaliteli bir şekilde X'lerini çoğaltmak. Dogecoin 1 dolara geldi. Bone hala daha aynı yerinde ise veyahut da MBOX hala daha aynı yerinde ise oradan alınan karlarla buralardan, diplerden bu kripto paralara, yükselmemişlere girerek kar marjımızı çoğaltırız. Dogecoin diyelim ki 1 dolara gitti. Onun 10 dolar olmasını beklemek yerine Bone 50 centte ise inşallah öyle olmaz. Onun 5 dolara gitmesini beklemek daha akıllıca, mantıklı. Bunlar da taktik, strateji ama öncelikle kazanmaya başlayalım. Ne oluyor şu anda? Abi Solana dün ATH yaptı. Şu anda ne kadar Solana'nın fiyatı mesela? Hemen kontrol ediyorum Layer 1'ların içinde. Solana şu anda 260. Dün ATH yaptı. XRP 1.55. 1.5 doların üzerine çıktı yaklaşık 3 yıl ardından ve bunu bir hafta içinde falan yaptı. Avax'a geliyorsun 44. Dibi kaç? 9. Yani ortalama olarak Shiba kadar o da yükselişini yapmış. Majörler yavaş yavaş gidiyor. Cardano'su gidiyor. Polkadot'u, Arbitrum'u, majörler yavaş yavaş giderken yükselmeyen bir iki tane var. Bir BNB var, iki Bone var. Bir yerde BNB de o 1000 dolar psikolojik sınırını tekrar geçecek. Onu geçtikten sonra Bone de İnşallah yoluna devam edecek. Bunların ikisi bağdaşmaz. Fakat şu anda yükselmemiş kripto para arıyorum diyenler için alın size iki tane veli nimet. Efendim 260 dolardan Solana'ya. Birazcık kumar olur abi. Nereden girdiğimiz de önemli. Dün akşam bir toplantıdaydık arkadaşlarla, sağ olsunlar. Orada da konuşmuştuk. Şunu söylemiştik. Bir dostumuz 500 bin dolarını sadece spotta ve sadece yükselen ürüne girerek Yükselmiş, Solana 250 dolara yükselmiş, Solana'ya giriyor. Solana 150 dolara düşüyor, satıyor. Spot'ta yüksekten alıp zararına satarak bütün o 500 bin dolar civarındaki parasını yaklaşık 10 bin dolar civarına kadar düşürmüştü. Bu bir hatadır. Parayı kazanmak kadar onu tutabilmek de önemlidir. Bu gibi yanılgılara düşmemeniz için de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ne dedik? Solana ATH yapıyor. Bitcoin zaten ATH yapıyor. Ethereum yani ATH yapmasa da bizim BNB kadar veyahut da Bone kadar çok da kötü durumda diyemeyiz Ethereum için. Fakat olması gereken yer burası mıdır? Değildir. Ethereum'un şu anda olması gereken yer artık 5000-5500 dolar civarıdır. Muhtemelen ters bir şey olmazsa, kötü bir handikaplı durum olmazsa Aralık ayında şurada 10 gün sonrasında hem Ethereum'da hem de ERC20'lerde, Layer 2'lerde birazcık bir kıpırdanma artık bekliyorum açıkçası. Daha önceki döngülerden yola çıkarak bunu söylüyorum. Olması gereken yer şu anda 4000-4500 diyelim hadi ortalama olarak, ama Aralık ayında 5000 civarındaki bir duruş hem Ethereum'un fiyat olarak yükseltirken hem de bütün Layer 2'leri şahlandırır. Bunların içinde Shiba'sı, Pepe'si, Bone'si de dahildir. Arbitrum, Optimism gibi Layer 2 projeleri de dahildir. Bunun haricinde bir de Tron tek başına geldi. 0.20 ATH'ını kırdı. Tron ağındaki kripto paralar yerinde sönük kalmışken Tron tek başına ATH'ını kırdı. Yıl sonuna doğru Justin Sun'ın bir açıklaması vardı. Yıl sonunda meme sezonu tekrar geri gelecek diye bir açıklama yapmıştı. Bakalım gelecek mi? Orada işte Sandak yerlerde, Suncat, Mooncat, Sun Wukong, Trondak, saçma sapan bir sürü kripto para var. Bunların hepsi yerlerde. Bir de dikkatimi çeken XLM Stellar. Bizim 2017-2018 serüvenindeki benim gibi gaziler varsa, o dönemden girme gaziler varsa bu 3 harfler vardı o zamanlar. İşte XRP, XLM gibi kripto paralar vardı. Bunların hepsi 2021 boğasını es geçmişti. Nasıl? İşte 3 dolarlara çıkmış bir XRP düşüyor abi aşağıya. 2021 yılında bir daha orayı görmeden tekrar düşüyor. Aslında bir önceki boğada 3 dolara çıktıysa 2018'de, 2017'nin sonunda 3 dolara çıktıysa 2021'de bir 7 dolar 10 dolar insan bekliyor. Bekledik. En azından bir 10 dolar bekliyorduk yani. Uçuk kaçık bekliyorduk. Olmadı. 3 doları bile göremedik 2021 boğasında. Geri Gensler'le birlikte muhtemelen bahanesi mi oldu artık neyi olduysa 3 harflerde şu anda bir kıpırdama mevcut.
XLM şu anda 0.43, haftalıkta %200, 24 saatlikte de %53 yükselmiş. Ben ne yapacağım? Şimdi diğer 3 harfleri kontrol ediyorum arkadaşlar. Sizlere benden küçük bir tüyo diyebilirim. Onun haricinde Ton'da hiçbir hareket yok. Link kıpırdar gibi oluyor ama tat vermiyor. Litecoin bile %15, %20 civarında yükseldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bütün kazanan arkadaşlara. Bundan sonraki serüven böyle olacak. Sepet yapın, sepet yapın derken aslında bunu söylemiştik. Buradaki problem şöyle bir şey olacak muhtemelen. Elinizde diyelim ki iki tane kripto para var. Farklı iki tane kripto para var. Ama sen onları tutarken diğer taraftan hiç eline almadığın bir kripto para, diyelim ki Gala'yı hiç tutmadınız elinizde. Gala yükseliyor. Metaverse'ler diyelim ki yükselmeye başladı. Ama senin elindekiler meme token'lar veyahut da meme token'lar yükseliyor. Sen elinde gaming tutuyorsun. DePIN projelerini tutuyorsun. Holo tutuyorsun ama burada meme token'lar uçuyor. Buradaki bekleme çok problemli. O yüzden sepet yapmak önemli. Fakat sepeti de yaparken bunu 1500 defa söyledik ama çok önemli. Tekrar etmem bu açıdan önemli. Arkadaşlar, aldığınız projeleri sepet yaparken aynı kategoriden almamaya gayret edin. Aynı kategoriden 2. En fazla 2, 2, 2, 2. Abi bitti. Komple bütün kategorilerden gömdüm. Tamam, dön başa birer tane daha eklemeye çalış. Sebebi nedir? Abi yapay zeka uçarken sen Metaverse'de beklersen çok ağırına gider. Ordinalslerin peşinde koştururken diğer taraftan TRX'in meme tokenları, Solana'nın meme tokenları uçarken sen yine beklersin. Meme tokenlar uçarken diğer taraftan atıyorum, örnek veriyorum işte ne kaldı? DePIN projeleri, RWA projeleri uçuyorsa yine moralin bozulur. Herkes Twitter'da roket atarken 10x yaptık, 50x yaptık derken sen de tek başına çay içersin. Bu arada bu bardak 2020'den 2021'den kalma bir bardaktır. 4-5 yıllık bir bardaktır. Bunun normalde üstünde Dogecoin yazıyor arkadaşlar. Görünüyor mu şurada? Bu 4 yıldır biz Dogecoin'de bugünleri bekliyorduk. Öyle hemen para kazandırmıyorlar. Herkese para kazandırmıyorlar lafı var ya, işte bu. Bu süre içinde birçok arkadaşımız gazi oldu diyeceğim şimdi, yanlış anlaşılmasın. Hani o arada elendi. Biz burada ısrar ettik, kaldık ve nihayetinde Dogecoin'le kazanıyorsak Yarın Shiba ile daha fazlasını ve Bone ile de LH ile de çok daha fazlasını inşallah kazanacağız. Sabrettik, sonuna geldik. Bu saatten sonra bize uyku muyku yok arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İnşallah akşama müsait olursak yayın, olmazsak da bir tane Twitter'dan, Telegram'dan bilgilendirme yapmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosudur. Mutlulukla kalın, sağlıcakla kalın, paranın altında kalın.